Herkese bir başka içerikten daha merhabalar. Bugün sizlerle birlikte yine bir sürüşteyiz. Evet. Bugün bir işimiz yok, sadece ama sadece bir gezinti yapmak amacıyla çıktım. Kafamda öyle bir yer yok. Büyük ihtimal Batıkent'e doğru gideceğim yani. Aslında biraz gidebildiğim kadar gideyim diyorum. Tabii dönebildiğim kadar da döneyim. İşte derdim turlamak. Belki biraz takılırım ederim. Onu yaparız. Ve aklıma da bir konu geldi sonradan aslında ne yapsam diye düşünürken. Abi şeyi soruyorlar işte. Abi ben bir şarjla işte 20 kilometre gidiyorum. Aynı skuter var. Sen nasıl bunu yapıyorsun? Abi işte benimki gitmiyor. Benimki şöyle, benimki böyle falan filan diye soruyorsunuz. Şimdi ben de bildiğim kadarıyla kendimcesini anlatacağım size. Abi yani menzile etki eden faktörler diyelim. Ya da elektrikli skuterla daha hani nasıl uzun yol gidersin? Onunla ilgili bir içerik hazırlayayım dedim. Şimdi abi menzile ne etkiler? Sizin daha uzun kilometrelerce gidememenizi ne etkiler? Onu size şimdi şöyle sıralayayım. 1. Abi kilo etkiler. Şimdi ben kendim için konuşuyorum. Bu benim kendi skuterim, kesinlikle bir şey yoktur. Reklam sponsoru falan değil. Ben kendi skuterim üzerinde anlatacağım. Birincisi şu. Siz bu aletle ne kadar ağırsınız? Kilonuz ne? Kilo etkiler. Ben kendim için bahsediyorum. 77 kiloyla 32 kilometre bölü saat hızla S modunda ben Ankara gibi bir yerde, hani yol düz değil, yokuş aşağı dönüyorum, yokuşa çıkıyorum, inişli çıkışlı. Şöyle diyeyim, 30 kilometre menzil elde ediyorum. 30'u geçtiği de oluyor ama 30 diyorum ortalama buna. Bu konuda bir sorunum yok. Mesela kilom daha düşük olsaydı bu 35 olacaktı veya hızım 32 yerine 25 olsaydı, bu scooter'dan bahsediyorum. Şöyle diyeyim, kışın 25 kilometre bölü saat hızla ivmelenme ayarı maksimum hızla 34 kilometre gitmiştim. İlk aldığım zamanlar böyle 2024'ün Şubat-Mart ayları.
Ondan yana da bir sorun olmuyor. Şimdi kilo etkiler, hız etkiler. Ama arkadaşlar, izleyenler şunun farkında değil aslında. Etkileyen sebeplerin en büyüğünden birisi de abi lastik basıncı. Bakın lastik basıncı etkiler. Lastik basıncı öyle bir şey ki lastik basıncı hani her şeyi etkiliyor. Sizin çekişinizi etkiler. Menzilinizi zaten olumsuz etkiler düşükse. Düşük zaten çekişinizi etkiler. Mesela şu an bak yokuş çıkıyorum. İniyorum, çıkıyorum, iniyorum, çıkıyorum gördüğünüz gibi. Hani ben 30 kilometreyi rahat elde ediyorum bu scooter'la. Neyse devam edelim konumuza. Ve böyle bir scooter kullanıyorsanız da hani kendi şeyinde, içinde bir jel tabakası varsa düşük hava basıncıyla siz bunu kullanıyorsanız abi yapabileceğiniz en büyük hatalardan birisini yapıyorsunuz. Çünkü jel yanaklardan kusma yapacaktır. Lastik basıncı hani böyle aslında her şeyi etkileyen bir şey. Ve bu pek göz önünde olmayan bir şey. Mesela diyorlar ki hiç normal asfaltta kullanılan lastiğin patlıyor. Niye patlıyor biliyor musunuz? Düşük hava basıncından dolayı patlıyor sizin lastikleriniz. Düşük hava basıncından dolayı abi lastik patlıyor. Çünkü artık lastik bırakıyor kendini bir noktadan sonra. Hele zaten iç lastik kullanıyorsanız iç lastiği de eziyorsunuz. Dış lastiğin telleri iç lastiğe batıyor. Hop babam. Al başına belayı. Uğraş dur peşine. Yani öyle sıkıntılarınız olur. Sonra şöyle diyeyim başka mesela güzergahınız menzili etkiler. Abi sürekli yokuşlu bir yerdeyseniz, yokuş çıkıyorsanız zaten normal bir şey yani. Normal içten yanmalı motora da binseniz araba çok yakacaktır. Yani daha fazla yakıt tüketecek. Bunda daha fazla enerji harcıyor baktığınız zaman. Elinden geldiğince yokuşlardan uzak durmamız lazım. Ya şöyle diyeyim, ben 2 kilometre bir yokuş var mesela. Durmadan 2 kilometre bir yokuş çıktım. Eğimi falan da güzeldi yani, yüksek de. Ve şurayı bir atlatayım da. Atlatabilirsek. Ya adam geldi dörtlüyü yaktı durdu gitti ya. Ya arkadaş böyle bir şey yok ya. Yani dörtlüyü yaktım. Hakkım. Yani. Vallahi böyle bir şey yok ya. Saçma sapan insanlarla yaşıyoruz ya. Ben de buraya yanaş, dur burada. Bunda o hal var yani. Sen duracaksın gibi. Evet bak bunu bir yere geçelim üstünden. Neyse abi.
Biz devam edelim. Heh. Güzergah diyordu mesela. Çok yokuşlu bir yerde oturuyorsanız abi menziliniz olumsuz etkilenir. Ben 2 kilometre bir yokuş çıktım. %17 mi 18 mi? Yani 20'ye yakın bir şarj tükettim. Onun yerine 5 kilometre düz yolda gitseydim de aynısı olacaktı. Belki de daha az enerji tüketecektim. Abi şunu yapmayı özlemişim ya. Allah'a. Gerçekten şöyle gitmeyi, gidememeyi. Çok yanaşma ama artık yeter. Ben geçeyim. Heh. Yokuşlardan uzak durun. Ve şöyle diyeyim. Bir tane daha var mesela. İvmelenme ayarınızı uzun menzil istiyorsanız en yüksekte tutmayın. Altlarda tutun. Orta ayarda veya düşük modda tutun. Mesela şöyle diyeyim. Ben bunda ivmelenme ayarı 3 ayarı var. Enerji tasarrufu, airlock, bir de maksimum hız. Bak bunda da şöyle bir şey oluyor ama. Yani gene kendi skuterim için konuşuyorum. Yani şimdi sizin scooter nedir bilmediğim için. Onda da şöyle bir şey olacak. Şimdi gene S modundayım. Gene her türlü 32 km bölü saat hızla gidiyorum. Ama olay şöyle bir şey oluyor. En düşük modu aldığın zaman maksimum 600 watt çeviriyor. 32'ye çıkıyor ama mesela diyorum 15 saniyede çıkıyor. Ondan sonra Airlog'ı alıyorum. Zaten en tasarruf ortamı 500-600 watt güç veriyor en fazla scooter'a. Sonra maksimum hız modunu alıyorum. Mesela o 1100 ya 1100 değil 1050 civarlarına güç verebiliyor. Anlık patlatıyor böyle. Mesela onda 3 saniye varıyorsun. Airlock hani orta modda da şöyle diyeyim size. Airlock'ta da galiba yani 750-800 watt falan çeviriyor. Onda da atıyorum 5 saniyede. Ama işte bunun şimdi hepsi 32'ye çıkıyor. Şimdi sen anlık güç patlamasını verdiğin zaman mesela ne olacak? Abi çek bırak çek bırak çek bırak derken sen hani sert kullandığın için bataryaya ekstra ekstra ani yükler bindiriyorsun. Ha tamam ben gaz mandalını tam ayarlayamıyorum onu yapacağım diyorsan ivmelenme ayarını kısacaksın abi. En düşüğü al gene çıksın. Bunu böyle yapacaksınız. Yoksa şey olur mesela şöyle gazı okşuya okşuya gidin. Gaz mandalına böyle küçük küçük tatlı tatlı basarak yapmaya çalışın. Ya bu bencesi tabii. Sonra Donmuş biri mi inecek? Yok. Bir de menzilin etki. Abi rejeneratif frenleme. Bak rejeneratif frenleme önemli. Ben mesela çok aktif şekilde kullanıyorum rejeneratif frenlemeyi. Ha şöyle bir şey var. Çok aham şaham bir etkisi var mı? Yok. Bir dolu bataryada bencesi en fazla %10'luk bir etkisi vardır. Hani ölçmedim. Ölçmediğim için de tam da böyle net de konuşmak istemiyorum. Ama bence böyle bir %30'luk falan bir etkisi var. Biz yanlış yaptık. Düz gidecektik de. Neyse sorun değil. Aslında şu bardağı çatısına da giderdik. Aha kafa gitti benim gitti. Neyse, rejeneratif frenlemeye geleyim. Şimdi abi %10 %10'dur öyle demeyin yani. Ki ayrıyetten ben rejeneratif frenlemeyi çok aktif kullandığım için balatalarım da daha uzun gidiyor. Mesela şimdi bak şurada yavaşlayacağım ya. Ben fren sıkmıyorum. Ya gaz mandalını şöyle basıp şey yapıyorum. Bunda otomatik devreye giriyor bak mesela yavaşlatıyor beni. Ya da freni hafif asıldığım zaman frenle birlikte kombine şekilde durduruyor. Ama balatalara mesela atıyorum motor freni yükü böyle %50 %60 ise balatalara %40 falan yük bindiriyorum ortalama. Hani bunu hissediyorum yani sürüşümde. Rejeneratif frenleme de bu konuda önemli. Ki zaten bataryanızı dolduruyor ayrıyetten de. Ve size az da olsa bir menzil sağlıyor. Ha şimdi ama tabii şarjınızla boydan boya bir yokuş inecekseniz daha etkili olur. Ona bir şey demiyorum. Ama genel anlamda hayatın olağan şartlarına baktığımız zaman böyle çok da ahım şahım bir etkisi yok. Başka diyeceğim bir şey var mı abi? Yok. Başka diyeceğim bir şey de yok. Diyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka içerikte daha görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takipte kalın.